Merhaba, ben Sena. Bugün ilk günden beri benden istediğiniz videoyu çekeceğim. Üniversiteye nasıl hazırlandığım videosu. İsterseniz çay kahvenizi alın gelin, hadi başlayalım. İlk başta şunu söylemeliyim ki ben lise 1 ve lise 2'de pek bilinçli bir öğrenci değildim. Yani okula bir şeyler öğrenmek için gelinlerin pek farkında değildim. Haliyle 9 ve 10. sınıfta da pek bir şey öğrenemedim. Bunlardan çok bahsetmeyeceğim. Bunu zaten ilk videolarımda kimim ben videomda bahsetmiştim. Eğer onu izlemek isterseniz buraya ekliyorum. O zamanlar ben kendimden çok fazla bir şeyler beklenen birisi de değildim. Ben sıfırdan başladım her şeyi öğrenmeye. Dershaneye de gitmedim. Özel ders de almadım. Yapabildiğim her şeyi kendi imkanlarımla yaptım. Kendi netlerimi de söyleyeceğim videoda, burada duruyor. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın bu yüzden. Sınava çalışırken ben hep sıfırdan başlayan insanların hikayesini dinlemeyi çok isterdim. Çünkü ben de öyle birisiydim ve böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Eğer sizin de böyle bir şeye ihtiyacınız varsa ya da sıfırdan başlamıyorsanız da farkındayım bir şeyler dinlemeye, daha önceden bu dönemleri yaşamış birilerinin tavsiyelerini dinlemeye ihtiyacınız olduğunun farkındayım. Zaten sürekli de yazıyorsunuz. Bu yüzden ben de bu videoyu çekeyim dedim. Neyse, hemen başlayalım. Ben size Instagram'dan da sordum merak ettikleriniz var mı bu konu hakkında diye. Çoğu kişinin merak ettiği şey sınava çalışmaya ne zaman başladım. Ben dediğim gibi 9 ve 10'da hiçbir şey bilmediğim için 10. sınıfın son dönemlerinde benim artık aklım başıma gelmişti. Ve ben 11. sınıfta ders çalışmaya başladım. Dediğim gibi hiç temelim yoktu. Her şey, herkesin gerisinden gelmiştim. Ve bu dönemlerde insanın çok motivasyona ihtiyacı oluyor. Şu cidden önemli. Kendinize bunu söylemeniz gerekiyor. Ben ne kimsenin gerisindeyim ne de kimsenin ilerisindeyim. Hiçbir zaman ben yapamam, ben edemem demedim. Kendime inandım. Dedim ki istersen yaparsın, çalışırsan yaparsın. Bunun gerçekten aslında temel kuralı bu. Çalışırsan yaparsın. Çalışmazsan hiçbir şey olmaz. Allah'tan çok geç kalmadım ve o zamanlarda fark ettim çalışmaya başlamam gerektiğini. Ve antrenmanlarla matematik <laughs> bir kitabını alarak matematiğe başladım ilk önce. Matematik bence bu konuda en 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 önemli nokta. Matematikle sorunları olan büyük ihtimalle çok kişi vardır aranızda. Ama bu sorunları kesinlikle çözmeniz gerekiyor. Ben de matematiği hiç yapamam, kafam basmaz zannediyordum. Ama öyle değilmiş. Sadece bilmediğim için yapamıyormuşum. Ben toplama çıkartma yapmayla başladım. Çarpım tablosunu ezberledim ilk başta. Hiç de gocunmadım bunları yaparken. İlk başlarda mesela ben biraz ilerledikten sonra hiç matematik bilmeyen arkadaşlarım, 12. sınıfta başlayan arkadaşlarım işte ne yapacağım falan diyordu. Ben de antrenmanlarla matematik al dediğimde insanlar sanki onlara işte hakaret etmişim gibi, hani o kadar da değil gibisinden şey yapıyorlardı. Ama bence bunun gocunacak hiçbir tarafı yok. Eğer temelin yoksa temel yapacaksın, öğreneceksin. Ben de çarpım tablosuyla başladım. Antrenmanlar matematiği çözdüm, 1'i çözdüm, 2'yi çözdüm. Sonra normal test kitaplarına geçtim. Yavaş yavaş seviyemi ilerlettim. Matematik bu sınavda kesinlikle belirleyici etken. Yani bu sistem Bu sistem bizi matematik öğrenmeye itiyor. Matematik öğrenmezsen gerçekten hiçbir şey yapamıyorsun. Sayısalsan zaten bunu konuşmaya bile gerek yok. Eşit ağırlıklar için çok belirleyici bir etken. Çünkü eşit ağırlıkların bazıları matematikle hiç arası yok. Bazıları da gerçekten iyi matematik çözebiliyor. Sözellerde ise bence ben sözelim, hani matematik çözmeme gerek yok. Çok yanlış bir düşünce bence. Sözelde iyi bir matematik çözmek, hatta ortalama matematik çözmek derece bile yaptırır. O yüzden benim yani tek bir tavsiye verebilsem ben bunu verirdim. Yani kesinlikle matematiğe önem gösterin. Şu an 12. sınıfsanız zaten bu durumun içindesiniz ve bunu zaten biliyorsanız. 11'seniz de şu an <laughs> benden duyacaksınız. Çok zor bir dönem. Yani zor bir dönem yani. Hani kolay geçeceğini düşünmüyorum. Çalışmayan için kolay geçer sadece. Bu durumlarda, bu zamanlarda arkadaşlarınız bile sinsileşecek. Kimse kimseye deneme sonucunu söylememeye başlayacak. Hani diyeceksin ki ya ne oluyor? <laughs> Hani ben senin deneme sonucunu ne yapacağım? Diyebiliyorsun. İnsanlar denemeye giriyor, optiğini vermiyor. Hani köşe bucak kaçıyor senden not deneme sonucunu söylememek için falan. Çok normal bunlar. Bunlar olacak. Yani ya notları çok kötü geliyor, o yüzden söylemiyorlar. Ya da nazar değmesin diye söylemiyorlar. Benim tavsiyem bence siz de söylemeyin. <laughs> Ben hep söylüyordum. Hani ne olacak diye söylüyordum, söylüyordum. Ya söylediğimde nazar değiyordu. Ya da hani şey yapıyorlardı. Ha, olsun. Olsun. <laughs> Yani ben çok söyledim. Ama benim tavsiyem gerek yok. Ama en önemlisi şu, kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Kesinlikle kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Eğer siz başkalarıyla yarışırsanız motivasyonunuz başkalarına bağlı olur. Ama sizin motivasyonunuz kendinize bağlı olsun. Bir önceki denemeye göre bu denemede nasıl yaptığınız sizin için önemli. Başkalarının denemelerde nasıl yaptığı değil. Şu düşünceye kendinizi hazırlayın. Ben bu dönemde sürekli ders çalışacağım. Sosyal hayatıma bir süreliğine ara vereceğim. İzlediğim dizilere, filmlere bir süreliğine ara vereceğim. Ama daha sonrasında gayet iyi bir şekilde, hani daha rahat bir şekilde üniversite sınavından sonra rahat bir şekilde gezebileceğim, eğlenebileceğim, arkadaşlarımla oturup kahve içebileceğim, istediğim dizi filmleri izleyebileceğim, istediğim kitapları okuyabileceğim. Ama ben önümdeki bu süreçte zorlanacağımı, düşeceğimi, kalkacağımı ve sürekli ders çalışacağımı kabul ediyorum. Sonra benim en çok işime yarayan şey planlı olmaktı. Şimdi ilk başladığımda benim bu defterlerim yoktu. Bu defterleri ben bir önceki videoda gösterdim. Ana videomda. Onu da buraya eklerim. Ben ilk başta bu defterlerle başlamamıştım. Benim normal sıradan defterlerim vardı. Onlara gün sonunda çözdüğüm soruları yazıyordum.
Ama sadece soru odaklı gidiyordum. Sonra bunun da yanlış olduğunu fark ettim ama bunu sonradan anlatacağım. Şimdi size şu defterimle tanıştırmak istiyorum. Özellikle böyle güzel bir defter seçmiştim. Çünkü böyle güzel şeyler beni çok motive ediyor. Eminim çoğunuzu da çok motive edecektir. Ben böyle güzel defterler, güzel kalemler falan alıp çalışmaya başlamıştım. Ve hoşuma gidiyordu. Yani biraz olsun beni mutlu etmeye yarıyordu. Şimdi bunu kesinlikle size öneriyorum. Gerçekten kesinlikle bunu yapın bu videodan sonra. Ben böyle kendime şeyler yapıyordum. Çizelgeler. Haftalık çizelge. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şimdi pazartesi 40 paragraf, 30 geometri, 50 TYT matematik, 40 yks matematik, 50 TYT coğrafya, 30 felsefe, 50 tarih, 20 dil bilgisi koymuşum. O an bana çok mantıklı geliyordu ama şu an diyorum ki ne gerek var bu kadar şeye? Yani niye bu kadar şeyi bugüne sığdırmışsın ki? Sadece o güne sığdırsam yeter. Her güne aynı şeyi yapmışım ve tabii ki hepsini de bitiremem. Böyle kendime yapılacak şeyler yaptım. Şimdi siz bakmayın ki burada oha bir sürü şey çözmüş diye. Hepsini de çözemiyordum fark ettiğiniz gibi. Tik attıklarımı çözmüşüm. Altına, hedefimin altına aslında kaç tane olduğunu yazmışım. Denemeleri de ben soru sayısından sayıyordum. Sayıyor muydum? Evet, sayıyormuşum. Sonra işte hafta sonunda ne kadar soru çözmüş olacağım. Aslında ne kadar çözdüğüm. Bu mesela 8-12 Ocak haftasıymış. Haftalık kendime kaç puan verdiğimi yazıyordum. 85 puan vermişim. Neden 85 puan verdiğimi de yazmışım. Aslında programın %70'ini tamamladım ama geçen haftaya göre harika bir kalkış yaptığım için bu hafta kendime puanım %85'miş. Çünkü geçen hafta çok kötüymüşüm ve geçen haftaya göre gayet iyi bir şekilde yaptım diye kendime 85 vermişim. Yani bundan ne anlıyoruz? Kendime acımasız değilmişim. Ondan sonraki hafta mesela 25 vermişim kendime ve neden bu kadar kötüydüm diye yazmışım. Böyle o zamanlar Gri Koç vardı. Şu anda hala var diye biliyorum. Gökhan Hoca çok en büyük motivasyon kaynaklarımdan birisi benim Gökhan Hoca'ydı. Onun da hesabını, YouTube kanalını buraya koyarım bir yerlere. 15 günde başarı, herhalde bu 15 tatil zamanıydı. 15 günde başarı diye şey yapmışlar. 15 günde başarının birinci haftasını koymuşuz. 44,5 saat çalışmışım. <laughs> Bir sonraki söyleyeceğim şey de buydu zaten. Ben zamanlı çalışıyordum. Mesela pazartesi 8 saat 20 dakika çalışmışım. Salı 5 saat 34 dakika. Çarşamba 9 saat. Perşembe 5 saat. Cuma 4 saat. Sonra 6 saat falan. O hafta da kendime 85 vermişim.
Sonraki hafta yine 20 vermişim. Yani görüyor musunuz? Böyle düşüşler çıkışlar oluyor. Sizde de olacak bu düşüşler çıkışlar. Eminim de oluyordur. Kendinizi bu kadar yıpratmayın. Ama kesinlikle en önemlisi ben kronometreyle çalışıyordum. Kronometreyle çalışmak gerçekten çok önemli bir şey. Kronometreyle çalışıyordum sürekli. Dersin başına oturduğum anda kronometreyi açıyordum. Birisi yanıma gelse hani 2 saniye bir şey konuşsak bile ben o kronometreyi durduruyordum. Asla kendimi kandırmıyordum. Yemek yiyeceğim, kalkacağım, kronometreyi durdurup öyle kalkıyordum. Sonra yemek yiyip tekrar gelip tekrar açıyordum falan. Böyle ve günde kaç saat çalıştığıma göre kendimi yargılıyordum. Benim kardeşim de şu an üniversite sınavına hazırlanıyor. 12. Hayır 11. sınıfta o şu anda. O da mesela ona da sürekli baskı yapıyorum, kronometreyle çalış, kronometreyle çalış diye. Ama yani kesinlikle yararını gördüğüm bir şey. Görmesem söylemem. Sonra soru defteri oluşturmak. Onu da getirdim yanımda. Deneme çözdün, tamam mı? Denemeye girdin, deneme çözdün. O denemeyi köşeye atmayacaksın. Yapamadığın sorulara bakıp o soruları böyle deftere yapıştıracaksın. Böyle denemeye giriyorduk. Böyle. Ben bu soruları çözemezsem hemen gidiyordum okulda. Hocaların başının etini yiyordum. Hocalarınızın kesinlikle başının etini yiyin. Hocaları kesinlikle sömürün. Tüm sorularınızı çözdürün hocalara. Ya da arkadaşlarınıza çözdürün. Tüm arkadaşlarıma soru çözdürürdüm. İlk önce arkadaşıma sorardım. Derdim ki işte Ayşe şu soruyu çözer misin? Çözemedim. O çözerdi. Çözemediyse hocaya götürürdüm. Hoca çözerdi. Şey oluyordu hatta bir ara o kadar kalabalıktı ki hocanın başı. Küçük sınıflar da geliyordu. Alt sınıftakiler de hocaya soru sormak istiyordu. Hoca artık başa çıkamayınca şey demişti. Hani siz alt sınıftakilerin sorularını çözün, hem siz kendinizi daha pekiştirmiş olursunuz. Ben de sizin sorularınızı çözeyim. Öyle hocanın sırasını beklerken biz alt sınıfların sorularını falan çözüyorduk. <laughs> Öyle ben de hepsini denemeden çıktığım anda o soruları kesip biçip bu deftere yapıştırıyordum. Siz bu denemeye zaten yapamadığınız şeyleri görmeye giriyorsunuz. Yapabildiğiniz şeyleri zaten yapıyorsunuz. Önemli olan denemede yapamadığın şeyi görüp onu öğrenmek. Bu soruyu da çok fazla sordunuz bana, kaç netle başladın diye. Ben çok düşük netlerle başladım. İlk başta bizim YGS vardı. Ondan sonra YKS'ye döndü. YGS'de 160 soru mu vardı? Evet. 160 soru vardı. Benim ilk denememde 42 netim vardı. Sonra sistem <laughs> değişti. Soru sayısı azaldı tabii ki. Sistem değiştiğinde ilk denememdeki netim 20 idi. O kadar üzülmüştüm ki. Hani çok üzülmüştüm. Ama kendimi şöyle teselli ettim. Sena dedim, sen şu an daha zaten yeni başladın. Senin zaten temelin yok. Hani temelin olsa bile sen buna yeni başladın. Daha hiç alışmadın. İlk kez çözüyorsun bunu diyerek kendimi teselli ettim.
Ama gerçekten de doğru bir şey. İlk kez çözüyordum o denemeyi. Daha yeni başladım sayılırdı. Ve daha bir sürü öğreneceğim şey vardı. Bu yüzden tamam dedim Sena, üzülmene gerek yok. Çalışacaksın. Yani çalıştıkça yükselecek. Zaten o zamanlarda deneme netleri çok hızlı yükselir. Çünkü yeni şeyler öğrendikçe yapabilirsin yani. O yüzden ilk çözdüğünüz denemelerin sonuçlarına asla üzülmeyin. Sonra bir de erken uyanma meselesi var. Bu çok tartışmalı bir konu. Ben hep erken uyanıyordum. Çünkü o sabah saatlerinde çalışmak benim çok hoşuma gidiyordu. Ama tabii ki bunu farklı şekilde yaptığım zamanlar da oldu. Okul varken mesela o zaman da geç yattığımı hatırlıyorum. Ya da erken kalkıp okula gitmeden çalıştığımı hatırlıyorum. Bu tamamen bence, yani ben buna inanıyorum. Bu sizin bünyenizle alakalı bir durum bence. O yüzden sizin biyolojik saatinizi en iyi siz bilirsiniz. Benim tavsiyem erken kalkmanın daha iyi olduğu yönünde ama siz eğer gece kuşuysanız, gece işlerinizi daha kolay hallediyorsanız kimse sizi erken kalkın diye zorlayamaz. Bir de bu dönemlerde, bunu da Berra söyledi bu konu hakkında da konuş diye. Bu dönemlerde çok fazla bırakma oluyor. Çünkü bahar geldi, güneş var, insanlar dışarı çıkmak istiyor. Tabii ki şu an kimse çıkamıyor ama. Böyle bir rahatlama, bir gevşeme ve ben mezuna bırakacağım yalar oluyor. Kesinlikle böyle şeylere bulaşmayın. Kesinlikle ben mezuna bırakacağım, işte ben şöyle yapacağım, ben böyle yapacağım diye sakın sakın bırakmayın ders çalışmayı. Ben bunu hiçbir zaman anlayamadım. Nasıl, niye yani? Hani tamam sen mezuna bırakacaksın. Senin önünde bir sınav yok mu zaten? Neden çalışmıyorsun? Mezuna bırakma gibi bir düşünceniz varsa kesinlikle bunu bir aklınızdan çıkartın. Siz bu sınavda üniversiteye girecekmiş gibi bir çalışın. Eğer bu sınavda yeterli başarı gösteremezseniz ondan sonra mezuna bırakırsınız. Ama şu an ben biliyorum bu psikolojiyi. Şu anda çok rahatladı insanlar, gevşedi. İşte evde oturmanın verdiği bir tembellik. Mezuna bırakma durumu geldi. Herkes bunları konuşuyor şimdi. Ya da ders çalışmayı bırakma. Böyle bir şey yapmayın. Bu gerçekten çok <laughs> zararlı bir durum. Yani ben pes edenleri hiçbir zaman anlayamadım. Üniversiteye mi girmeyeceksin? Hani seneye yine sınava çalışmayacak mısın zaten? Arkadaşların üniversitede gezerken sen sınava mı çalışacaksın? Şu an arkadaşların da çalışıyorken çalışmayıp da. Bilmiyorum, ben hiç pes etmedim de. Belki de pes etmeyi yediremediğimdendir. Ya da kendime yakıştıramadığımdandır. Bilmiyorum, belki de başka şansım yoktu. Ama zaten şu anda tek yapmanız gereken çalışmak. Etrafınızdaki tüm arkadaşlarınız ders çalışıyor zaten. Siz de ders çalışın. Seneye eğer mezuna bırakırsanız tüm arkadaşlarınız üniversitedeyken ders çalışmak size o kadar ağır gelecek ki bunu yapmayın.
Nasıl motive olduğumu da çok sordunuz. Ya buna ben çok düşündüm bunun hakkında ne söyleyebilirim diye. Aklıma bir şey gelmedi. Yani nasıl motive oldum? Emek verdiğimi görerek motive oldum. Yani ders çalıştığımda dedim ki Sena demek ki ders çalışabiliyor musun? Yani demek ki sen bir şeyler yapabiliyormuşsun isteyince diyerek motive oldum. Çok fazla motivasyon videosu izledim. Çok fazla Gri Koç takip ettim. Bu işte bağırmalı çağırmalı motivasyon videolarını çok fazla izledim. Bunlar kısa süreli bir motivasyon veriyor. Asıl motivasyon sizin en geriye bakıp hani neler yaptığınızı görmek en çok sizi tatmin edecek ve üniversiteyi hayal etmek. Üniversitede şöyle yapacağız, üniversitede böyle yapacağız, üniversite böyle olacak. Bunu hayal etmek sizi motive eder. Bir de konuyu şu taraftan baksak, motivasyonunuzun düşmesini nasıl engelleyebilirsiniz diye bakarsak, bu da çok büyük bir tavsiyemdir. Sizi aşağı çeken insanlardan kurtulmanız. Etrafınızda sürekli ay ben yapamayacağım, ay ben çalışamayacağım, ay ben çok kötüyüm, aa bu denemede nasıl bu kadar yaptın, ben yapamıyorum falan diyen insanlar varsa ya da of ben işte biraz Kadıköy'e ineceğim falan okuldan sonra diyen arkadaşlarınız varsa benim tavsiyem onlardan uzaklaşmanız. Çünkü çalışmayan insan çalışmamaya teşvik ediyor, çalışan insan çalışmaya teşvik ediyor. Benim arkadaşlarım, ailem de öyle. Çok büyük desteklerdi arkamda. Arkadaşlarım çok büyük desteklerdi özellikle. Yasemin, Ayşe, ben çok fazla çalışıyorduk. Sürekli test çözüyorduk. Birbirimizi çok motive ediyorduk. Benim denemem kötü geçiyordu. Ben çok kötü bir sonuç yaptıysam hemen <laughs> toplanıp işte ama bak böyle de, ama bak bu denemede bir tane böyle olur, işte şöyle de şöyle, bir dahakinde iyi yaparsın falan bir sürü beni motive ediyorlardı. Ayşe'nin denemesi kötü geçtiyse hemen Ayşe'yi motive ediyorduk falan. Böyle bir şey yapıyorduk. Arkadaşlıklar çok önemli ama arkadaşınız sizi aşağı çekiyorsa kesinlikle yani sağlığınız için, geleceğiniz için ondan uzak durmanız gerekiyor. Uzak durmasanız bile bunun farkında olmanız gerekiyor sizi aşağı çektiğinin. Ayşe ile Yasemin'e de buradan çok teşekkür ederim. <laughs> Böyle kendimi motive ettim. Yani başka bir şey gelmiyor aklıma. Düşeceksiniz, kalkacaksınız. Düşeceksiniz, kalkacaksınız. Benim kendime verdiğim puanlardan da gördüğüm üzere bir 85 veriyorum, bir 20 veriyorum, bir 85 veriyorum, bir 20 veriyorum. Bunlar çok normal. Umarım siz böyle düşüp kalkmazsınız çok fazla. Ama yani yaşanacak bunlar. Hani sadece sizin yaşadığınızı düşünmeyin bunları. Herkes yaşadı. Bu çok önemli bir konu. Study bloggerlara asla, asla, asla güvenmeyin. <laughs> Çünkü onlar sadece hep çalışırkenki videolarını, çalışırkenki fotoğraflarını atıyorlar Instagram'a. Sürekli onları çalışırken görüyorsunuz. İşte hazırladıkları Upuzun hedef şeylerini, o gün içinde yapacakları şeyleri falan görüyorsunuz ama gün sonunda kaç tanesini yaptıklarını falan genelde göstermiyorlar. Hani bunları bilinçli yaptıklarını da düşünmüyorum ben. Ama insan başarısızlığını göstermez. Onlar da göstermiyor ve zaten hep benim zamanımda öyleydi. Benim ne kadar moralimi bozan, <laughs> ne kadar beni yetersiz hissettiren study blog varsa hepsi çok kötü yerler kazandılar. Ya kazanamadılar ya da özel üniversitelerde ücretli bir şekilde ücretini ödeyip okudular. O yüzden sizin study bloggerların sizi motive etmesine tabii ki izin verin. Onların kitaplarına çalıştıklarını görmek sizi motive ediyorsa okey. Ama sizi motive etmiyorsa, sizi aşağı çekiyorsa ki bu çok yüksek bir ihtimal. Kendinizi bunlarla kıyaslamanız çok yüksek bir ihtimal. Böyle yapıyorsa <laughs> kesinlikle onlara inanmayın. Çünkü gerçekten neler olacağı hiç belli olmuyor. Kaç net yaptığımı açıklayacağım. Ay, en sona bıraktım. Ben kaç net yaptım biliyor musunuz? Okuyorum. Hazır mısınız? Şöyle babam çıktı almıştı. Ben Türkçe'de 30 doğru 10 yanlış yaptım. Türkçeden gerçekten düşük bir net yaptım. Neden böyle bir şey olduğunu ben de bilmiyorum. Türkçe ve edebiyat benim için sınavda bir şoktu yani. <laughs> Çünkü hani 30'un üstünde net yapıyordum. Sosyal bilimlerde 16 doğru 4 yanlış yaptım. 15 net. Temel matematikte 21 doğru 0 yanlış yaptım. O da sürem yetmedi zaten. Bu zamanlarda hiç, bu sınavda zaten kimsenin süresi yetmemişti. Çok şeydi. Fenden de bir doğru 2 yanlış yapmışım. Ben son zamanlarda fen çalışmaya başlamıştım. Siz de eğer işte sayısalsanız sosyal çalışmayı, eşit ağırlıksanız da fen çalışmayı size kesinlikle öneriyorum. Ama ben buna biraz geç başlamıştım ama yine bu fen soruları da çözülebilir sorulardı ama vaktim yetmediği için matematik çözmeye karar verdim. Öyle 21 doğru 0 yanlış yaptım matematikten. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan AYT'de 21 doğru 3 yanlış yaptım. Tarihten 7 doğru 2 yanlış, coğrafyadan 4 doğru 1 yanlış yaptım. AYT matematikte, ay hatırlıyorum bunu ya, sonuna kadar çıkmadım. Sonra hiç soru yapamıyorum. Acayip zor ve inatla çıkmadım yani. 14 doğru 3 yanlış yaptım onda da. 3 yanlış da <laughs> salladım belki tutar diye. Hiç hayatım boyunca hiçbir salladığım şey tutmadı. Sınavda da öyle olmuş. TYT'de 152.000 yapmışım. AYT'de eşit ağırlıkta 46.000'e çekmişim. Ama 74 olan diploma notum eklenince benim sıralamam 54.000'e inmiş. 8.000 aşağı çekmiş. Öyle yani 54.000 sıralama yaptım. Marmara Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler %100 İngilizceye yerleştim.
Böyle. Sayısala, Matik'te formül defterim vardı. Formül defterimi açıp bakıyordum bir şey olduğunda. Formül defterim benim hep yanımda oluyordu. Ve sürekli formül defterimi açıp bakıyordum soru çözerken. Ondan sonra Türkçe, edebiyat, sosyal, sözel konuları da not çıkararak çalışıyordum. Acayip not çıkaran birisiyim. Bu anı videomda da edebiyat defterimi size göstermiş olmam lazım. Buradan ulaşabilirsiniz o videoya. Acayip not çıkarırım, deli gibi not çıkarırım. Ve sürekli o notları okuyarak çalışırım. Edebiyatta da öyle yaptım. Yeri geldi bu yazar eser şeylerini, kağıtları hazırladım kendime falan. Böyle olayları kendime sevdirecek, eğlenceli hale getirmeye çalıştım. Güzel yapmaya çalıştım her şeyi. Böyle bu kadar. Aklıma başka bir şey gelmiyor. <laughs> Eğer başka sorunuz varsa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz, DM atabilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz. Yorumlarınıza da cevap veririm. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>